Muğla Büyükşehir Belediyesi son günlerde kamuoyunda sıkça dile getirilen emlak vergilerinin tahsil edilmesiyle ilgili kamuoyunda oluşan yanlış bilgilendirme konusunda açıklama yaptı. Yetkililer tarafından yapılan açıklamada, ilçe belediyeleri tarafından tahsil edilen emlak vergileriyle ilgili kamuoyunda vergi oranlarındaki artışın sebebi Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak gösterilmektedir. Bilindiği üzere Muğla, otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinin ardından büyükşehir statüsüne geçmiştir. İlçe belediyelerince geçen yıla göre yüzde yüz artışla yapılan tahsilatlar bin üç yüz on dokuz sayılı Emlak Vergisi Kanunu hükümlerine göre yapılmaktadır. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızdan tahsil edilen emlak vergileri tamamen ilçe belediyelerimizin geliridir. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına emlak vergisi girdisi olmamaktadır denildi. Açıklamada şöyle devam edildi. Emlak vergisinin ne şekilde tahsil edileceği bin üç yüz on dokuz sayılı Emlak Vergisi Kanunu'nun sekiz ve on sekizinci maddesinde açıklanmıştır. Bu maddelerde bina vergisinin oranı binde iki, arazi vergisinin oranı binde bir, arsalarda ise binde üçtür. Bu oranlar beş bin iki yüz on altı sayılı kanunun uygulandığı Büyükşehir Belediyesi sınırları ve mücavir alanları içinde yüzde yüz artırımlı uygulanır. Bakanlar Kurulu vergi oranlarını yarısına kadar indirmeye veya üç katına kadar artırmaya yetkilidir denilmektedir.